Tabii ki de Krieg alacağım yani. Şu haritada başka ne alınabilir ki? Ya bir de sniper alınabilir bu arkadaşlar gibi. Fakat sen nereye bakıyorsun? Siz <laughs> oraya bakıyorsunuz da hardpoint şu tarafta. Neyse, beni korumuş olurlar. Hah, adamımızı gördük. Ah sen de. Ah sen de ya. Ah ah. İyi iyi, taretin orada doğduk. Şöyle bedava killimizi almayalım mı? Sen beni nereden vurdun? Bedava kill biz olmuşuz. Bak sen de öleceksin. Hiç uğraşamam sniperlarla. Şöyle onlara gözükmeden, çaktırmadan hardpoint'e doğru sessiz adımlarla şöyle bombamızı sallayalım. Bir tane daha sallayalım. Hiç mi vurmadı? Stunlandı. Al. Kendi stun'ını kendin getir. Bu bedavayı kaçırmışız. Ve bizim adam da olabilir. Ama bedava. Bu oyunda tank olması çok saçma. Hani. Oha hani <laughs> bir koyup 4 mü aldık? Kaç aldık? Epey aldık ama oradan daha bedava çıkmıyor. Ha, sen roket at. At sen roket. Şurada da bir tane parladı sniper mısın? Ha iyi. Öldü sonradan. Senin de koşu yoluna doğru. Ya yani Call of Duty'de tank çok saçma. Hile gibi ya. Şuraya baksanıza, 10 tane olmamıştır. Ama olmak üzere. Hani sen de öl. Bir şey geliyor, tek atıyor. Bin can, aha. Battlefield taktikleri. Battlefield taktikleri. Tank önünden vursanız aniden böyle kazanırsınız. Ama ben kaçar. Şurada <laughs> custom puan haddi hesabı yok. Sen de gel buraya. İşte Bloodthirsty. Bloodthirsty neydi? Ölmeden 10 defa ölmeden 5 kill al. Şu puana bak ya. Evet, tankla <laughs> yaşadığımız deneyim başka bir tankı görene kadardır demişler. Hop. İyi, onu da hallettik. Şimdi şuraya laps <laughs> diye girersek aynen bu adam gibi olur sonumuz ama şöyle bir tane stun salladık mı stun çarpmasa bile iş yapar. Hardpoint'lere öyle bakmadan, bomba atmadan girilmez. Değil mi? <laughs> Ya da bakmadan çıkılmaz.
Ya çok keyifli bir mod şu ya. Hani şu haritaya alışmanız gerekiyor. Çünkü Call of Duty en nihayetinde. Kocaman devasa gözükse de ezberledikten sonra pıt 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 leblebi gibi skor aldığınız bir oyun kendisi. Bu yüzden çok seviyorum. Evet, şimdi Hardpoint Defended'den bedava puanlar hesabımıza yatsın. O sırada objektif kill alalım. Long shot, headshot. Ya senin geldiğini gördüm. Hissettim ama yapacak bir şey yok. Olsun. Sanırım aynı adamdı. Aynen aynı adamdı. Şimdi bizi orada yerler mi? Yerler mi? Ha, biz onları yeriz. Bu arada bayağı yardır yardır gidiyorum ha. Orada bir tank var, ona el bombası atsam ne fayda ama atacağım. Al bunu. Al. Yani iki tane el bombası attım ama <laughs> çizilmedi bile. Sana ne yapabilirim? Yine Battlefield taktikleri, altına mayın mı yerleştirsem? Geliyorum. Umarım beni görüp tek atmadan önce mayını yoluna döşeyebilirim. Bir tane daha. Tank patladı ama olsun. <laughs> Ben mayını atmak istedim. Gözümüzün önünde biz yetişene kadar patladı. Şimdi şuraya. Gördüm seni. Gördüm, merak etme. Kaçacak yeri. Oha, ne puan aldım. Bana çarpmasaydı ya.
Capture complete.
Atlasam mı? Al. Yavaş yavaş atlayacağım ya. Paraşütle <laughs> şuradan şuraya. Saçmalık. Burası cayır cayır. Ha. Ne çabuk öldü. Demek ki bayağı kase attım az önce <laughs> adam bir canı. Ya ben spy plane açacağım diye oraya...
Get me a spy plane.
Neyse alırız ya. Adamın ilgisi oraya çekilir. Bakalım haritaya. Haritaya bak, haritaya bak. Gördüm. Gördüm seni. Şimdi bedava kafana kafana sıkacağım. Ya ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapacaksın? Gelen malı mı vuracaktın? Yalnız burada bizi o <laughs> sniperlar mahveder. Şöyle etraftan dolanarak. Şu missile alsam yeter bana. Şunu alttan sonra ölsem olur. Hah, ölmedim de. Şimdi şurada gidip güvenli güvenli şovumuzu yapmayalım mı? Bakalım neler var. Of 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 of. Bedavaya hop, sonuncu da vurdu. Yani şu puanlara bak ya. Videonun başlığını bedava şov mu yapsam? Bir de güzel bir Atlas skin'i açtık. Ölmeden 10 tane kill alarak maçta da öyle bir şeydi sanırım.
Şu puan farkına bak ya. Nasıl topladık? Tank, missile, işte his, çakallık, battlefield taktikleri, refleksler. Tabii o kısmı <laughs> abartı biraz. Ama sakin sakin, eğlene eğlene oynayarak, sniperlardan mümkün olduğunca kaçarak, onları arkadan avlayarak, toplu katliam yaparak, oyunun bize sunduğu bütün hilemsi avantajları kullanarak öne geçtik. Yalnız aksiyonu kestim ya o kadar öne geçince bir anda. Şu an bayağı aheste aheste geziyorum haritada. Şöyle yavaş yavaş hardpoint'e yaklaşalım. Yavaş yavaş. Ya şunu diyorum, sen ne yapıyorsun? Bir arkana bak ya. Hani öyle durmuş bakıyor böyle sniper'la. Biri gelse de bedavaya konsa bile var mı öyle bedava? Ya işte böyle çok konuşunca kafana kafana vururlar. Yalnız arkadaş ne sniper'lar varmış, ne pislik varmış şu ortamda ya. Alır mıyız oraya? Alırız. Önce şunu alalım da orayı da alırız. Gel buraya, gel buraya. Gel. Sen ne attın benim ağzıma ya? Oh, atak helikopterimiz de bedavaları topluyor sağ olsun. Yani her yer, her şey bedava bu oyunda. O kadar çok kill alınca daha da çok kill alıp oyunun içine edin diye atak helikopter <laughs> falan vermesi bu oyunun saçmalığı ya. Oraya da attım proximity'mi. Burada bekliyorum. Oradan gelen patlar. Buradan geleni indiririm bedavaya. Hani böyle güzel bir oyun kendisi. Zaten şu vakitten sonra ölmediğim sürece demin atak helikopteri saldım ya. <laughs> Lafın üstüne ölmem harika oldu. Son saldım ya. Zaten bedavaya bir sürü puan gelecek bana. Bak hala uçuyor. Onu vurmaları lazım. Direkt böyle birini RPG ile falan onu indirmesi lazım. Abi <laughs> beni indirmek daha eğlenceli tabii ki. Resmen saldım ya hani. O kadar öne geçtim ki böyle oyun saldım resmen ya. Neyse son birkaç puan. Şöyle az bir vakit kaldı maçın bitmesine zaten. O yüzden rahatsız. Orada sniper indireyim dedim ama indiremedim. Yerden sniper geliyor elime. Bakalım o mu ben mi? O mu ben mi? O mu? Vasil Zaitsev aradan aldı bizi. <laughs> Of yani. Ya bir anda o kadar öne geçmeseydim keşke. O kadar rahatım ki şu an. Böyle geziyorum. Şimdi size bu karlı bölümü tanıtayım. Böyle dümdüz duran adamlar dolu ha. <laughs> Yani çok basit bir win oldu. Çok basit. Nasıl ben değilim ya? Neler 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 yaptım ya. Neler yaptım. Bu arkadaş ne yapmış? Sıralı sniper. Şu puana bak. 5500 puan. En yakın rakibim takımda 3650. Karşıda 1100. 1150 mi öyle bir şey. Evet. Bakalım neler açmışız. Yüklenirse artık oyun. Bakacağız neler açtığımıza. 35. level açtım. Ki ve 1000 level <laughs> adamlar falan geliyor oyuna hani. Millet deli gibi oynuyor. Evet. Krieg için ekipmanlar açmışız. Şu atlın skin'i güzel. Güzel. Battle Pass'te de ilerliyoruz. Yine izlediğiniz için teşekkür ederim. 38 kill 5500 puanla kapattım videoyu. Hepinize <laughs> iyi günler diliyorum.